Merhaba dostlar. Bugün de karşınızda Green Card için toplamda ne kadar para harcadık? Tüm bu detayların hepsinden an ve an bahsedeceğim. Green Card sürecimizde sağlık raporu ve vize mülakatı ile alakalı tüm detaylardan bahsettiğimiz içeriklerimize epeyce ilgi ve alaka vardı. Tüm bu içeriklerimizde yorumlar kısmından bizlere sorularınızı ilettiniz. Aynı şekilde Selimgiller Instagram sayfamızdan da bizlere sorularınızı ilettiniz arkadaşlar. Tüm bu ilgi ve alakanız için öncelikle çok teşekkür ederiz. Konuya başlamadan önce ufak bir teşekkürle giriş yapmak istedim arkadaşlar. Evet dostlar, bu içeriğimizde baştan sona bütün süreç içerisinde Green Card için toplamda ne kadar para harcadık bundan bahsedeceğiz. Fazlasıyla detaylı bilgiler vereceğim. Tüm harcamalarımızdan kısım kısım bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi tüm bu detaylar için başlayalım. Detaylardan bahsederken hemen benim sağım sizin sol tarafınızda toplam harcamalarımızı an ve an göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada dolar ve TL olarak yapılan harcamaları dolar ve TL olarak ayrı ayrı belirteceğim ve en sonunda total parayı açıklayacağım arkadaşlar. Detaylıca izlemenizi, bazı noktaları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Evet, sürecin en başından yani Green Card'a başvuru kısmından başlıyoruz. Başlamadan önce konuyla alakalı yeni araştırmalar yapan arkadaşlar için ücretsiz Green Card başvurusu nasıl yapılır videomuza üst taraftan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Green Card başvurusunu yaparken eşim Beyza ve sadece ben vardık. Aynur'a henüz piyasada yoktu. İlk ama ilk yapmamız gereken harcamalardan bir tanesi şuydu arkadaşlar. En başta pasaport ve Green Card başvurusunda kullanmamız gereken biyometrik fotoğraflarımızın baskılı ve dijital formatlarını elde etmemiz gerekiyordu. Bunun için ikimiz de ayrı ayrı kişi başı 70'er lira olmak üzere toplamda 140 TL ödeme yaptık. Bizim başvuru yaptığımız zaman da biliyorsunuz ki pasaport şartı vardı. Yeni pasaport şartını kaldırdılar. Artık en başta başvuru yaparken pasaportunuzun olma zorunluluğu yok bildiğiniz gibi. O yüzden bizim pasaport da çıkartmamız gerekiyordu. İlk olarak şöyle söyledik. Bir yıllık pasaport çıkartalım. Olur da Green Card çıkarsa bunu yükseltiriz. 10 yıllık yaparız dedik. 10 yıllık ekstra sonradan pasaport çıkarırız diye planlama yapmıştık. Buna istinaden bir yıllık pasaport çıkartmak için başvurumuzu Nüfus İl Müdürlüğü'ne yaptık arkadaşlar. Pasaportta da defter parası ve harç bedeli olmak üzere iki ödemeniz oluyor. Harç bedeli olarak o zaman biz 332 lira ödemiştik bir yıllık pasaport için. Defter parası da 174 TL idi. Yani toplamda kişi başı 506 TL ödeme yaptık. İki kişi totalde 1012 TL ödeme yapmış olduk. Bununla beraber süreçte ikinci kez cebimizden para çıkmış oldu fotoğraflardan sonra. Evet, başvurumuzu yaptık. Bu zamana kadar yaptığımız Türk lirası bazında Harcama şu anda bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bakınız, sizleri şimdi merakta bırakmıyorum. Her ayrıntıyı en ufak detayına kadar anlatıyorum. Bazen yorumlardan olsun, direkt mesaj olarak olsun tarafımıza çok detaylı anlatıyorsun, çok gereksiz bilgi veriyorsun diye dönüşler yapanlar da oluyor. Ama yine de yılmıyor. Bilmeyen arkadaşlara en ufak detayına kadar anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü bilginin de ekmek gibi paylaşıldığında bereketlendiğini düşünenlerdenim. O yüzden bir beğeniyi ve abone olmayı unutmayın. Bu arada bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Sevgiler, saygılar efendim. Evet, konumuza geri dönelim. Pasaport başvurumuzu yaptık ve pasaportlarımızı elimize aldıktan sonra Green Card başvurumuzu gerçekleştirdik arkadaşlar. Sonrasında 2022 7 Mayıs'a kadar, yani Green Card sonuçlarının açıklanacağı tarihe kadar beklemede kaldık. Tabii tüm bu süreç içerisinde kafamızda onlarca sorular dolaşıyordu. Çıkarsa ne yapacağız? Çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Çıkmazsa nasıl bir yol izleyeceğiz? Tüm bunları sürekli hemen hemen her gün düşünüyorduk arkadaşlar. Ve tüm bu düşünceler sonrasında o büyük gün geldi. Eşimle birlikte o büyük günde Green Card sonucumuza bakmak için bilgisayar başına oturduk ve o güzel haberi öğrendik. Tüm o anlarımıza sizler de şahitlik etmek istiyorsanız yukarıdan yine Green Card sonucumuz isimli videomuza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve tekrar konumuza dönüyoruz. Harcamalar kısmına devam ediyoruz. Green Card sürecimizde kaç milyon dolar harcadığımızı adım adım anlatıyorum şimdi. Sonucumuzu öğrendiğimizde eşim Aymira'ya 7 aylık hamileydi arkadaşlar. Bizim kızımıza da pasaport çıkartmamız gerekiyordu. O yüzden Aymira doğduktan sonra eşim ve benim pasaportumu yenilemek için, aynı zamanda da Aymira'ya yeni bir pasaport çıkartmak için tekrar pasaport başvurusunda bulunduk. Aradan bir yıl geçtikten sonra bir kişi için pasaport defter bedeli 255 liraydı ve yine bir kişi için 10 yıllık pasaport harcı da 1478 TL idi arkadaşlar. Aymira 18 yaşından küçük olduğu için 18 yaşından küçük çocuklara 5 yıllık pasaport çıkartılıyor. Fakat 3 yıl ve üzeri olan pasaportlarda zaten 5 yıllık da çıkartsanız 10 yıllık da çıkartsanız aynı parayı ödüyorsunuz. O yüzden biz de kişi başı olarak Aymira da dahil 10 yıllık pasaport ücreti şeklinde ödeme yaptık. Yani bir kişi toplamda harç bedeli ve defter parasıyla beraber 1733 TL. Toplamda 3 kişi için 5199 TL para ödedik arkadaşlar. Sonrasında bir haftaya kadar süre sonra yeni pasaportlar elimize ulaştı. Sonrasında mülakat günümüzün gelmesini bekledik. Tabii bu süreç epeyce uzun sürdü. Uzun beklemeden sonra mülakat günümüzün belirtildiği mail geldi arkadaşlar ve bunun sonucunda biz planlar yapmaya başladık. Mülakata gitmeden önce AIS kaydı yapmamız gerekiyordu. Bir önceki videolarımızda da bahsettiğim gibi AIS kaydı arkadaşlar, pasaportlarınıza vize basıldıktan sonra sizin adresinize gönderileceği sistem arkadaşlar. Konsolosluğa da belge göndermeniz gerekirse, olur da vize sürecinizde sizden belge isterse konsolosluk, AIS kaydı üzerinden göndermeniz gerekiyor. Aksi takdirde herhangi bir kargo şirketinden konsolosluğun adresine posta, kargo yollayamazsınız. Bunun için mülakat öncesinde de AIS kaydını yapmamız gerekiyordu. Tabii ki de burada da ekstra bir para istendi. AIS kaydı için kişi başı bulunduğumuz şehirdeki ana PTT şubesine, merkez PTT şubesine gelmesi için kişi başı toplamda 99 TL ödedik. Bu kişi başı ücret arkadaşlar. 3 kişi için toplamda 297 TL para ödemiş olduk. Tabi biter mi? Tüm bu harcamalar sonrasında Ankara'ya gitmemiz gerekiyor ve Ankara'ya da gidiş dönüş 2 kişi toplamda 1000 TL para ödedik. Kişi başı bilet ücreti 250 TL'ydi. Eşim ve benim için sadece bilet aldık. Aymira'yı da kucağımızda götürdük. Şimdi yolculuğumuzu da yaptık. Mülakatımıza girmek için Ankara'ya geldik. İşte tam da bu noktada dolar ile harcamamız gereken kısımlar var arkadaşlar. Buralarda çok mühim. Önceki vize mülakatı ile alakalı olan videomuzda da mülakat esnasında ödediğimiz ve sağlıkla alakalı videomuzda da belirttiğimiz sağlık muayenesi ücretlerinden de bahsetmiştik. Fakat hepsini burada toplu olarak bir araya getirdik. Hepsinden önce sağlık raporu için 3 Ocak'ta ilgili kuruluşa gittik ve orada dolar ile olan ilk harcamamız olan 165 dolar harcama yaptık. Hani şu önceki videoda bahsettiğim dolar ile para alıp TL ile para üstü dönen kısım arkadaşlar. Burada sadece 165 dolar eşim ve benim için tahlil ücreti ödedik. Sonra yine aynı binada Unganlar'da arkadaşlar benim için 340, eşim için 340 ve Aymira kızımız için 100 dolar ödeme yaptık arkadaşlar. Yani üst katta yaptığımız 165 dolarla beraber tüm harcamalarımız 945 dolar tuttu arkadaşlar. Tabii ki şunu söylememde fayda var. Sağlık ile alakalı ödediğimiz bu ücretler tamamen bizim özelimizde arkadaşlar. Çünkü herkes için işler farklı yürüyor olabilir. Örneğin ben kızımız için aşı yapılacağını düşünürken kendimi ona göre ayarlamıştım. Fakat oraya gittiğimizde Aymira'ya hiçbir şekilde aşı vurmadılar. Sadece fiziksel muayene ile beraber 100 dolar bir ücret çıkardılar. O yüzden sizin durumunuz farklıdır. Belki size aşı yapmayacaklardır aşı kartınızı ispatladıktan sonra veya ekstra bir aşı yapacaklardır. Net şekilde söyleyemem. Sağlık ile alakalı yaptığımız bu harcamalar tamamen bizim özelimizde. Bizim ile alakalı bir durum. Sizde belki daha az tutar, belki daha fazla tutar. Bunun için net bir şey söyleyemem. Şimdi tüm sağlık muayenesinde olduktan sonra, oraya da paraları harcadıktan sonra gelelim büyük kısma. Yani mülakat esnasında harcadığımız dolarlara. Bu kısma gelmeden önce sağlık raporuyla alakalı tüm detaylardan bahsettiğimiz videoda üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz yine arkadaşlar. Gelelim mülakat kısmındaki yaptığımız harcamalara. Dostlar, buradaki alınan ücret çok basit ve net. Kişi başı 330 dolar para alıyorlar sizden mülakata girmeden önce. Biz 3 kişiydik. Toplamda 990 dolar ödeme yaptık. Hatta dedim ki kızımız daha küçük, 5 aylık, ondan çeyrek tarife alın dedim ama dinlemediler. Şaka bir yana arkadaşlar, konsolosluktaki ödeme kısmı ile alakalı bazı detaylardan da bahsedeyim. Eğer ki cebinizde cash dolar ile beraber ödeme yapmazsanız kredi kartı veyahut da TL ile ödeme yapma seçeneğini kullanırsanız sizden kuru 20 TL üzerinden hesaplayarak para alacaklar arkadaşlar. Çünkü bizim o gün biz mülakata girdiğimiz zaman dolar kuru 18.70 civarındaydı. Konsolosluğun uyguladığı o günkü kura göre 20 TL idi arkadaşlar. Özellikle de sordum memura. Dedim ki TL olarak ödersem ne kadar öderim? Veyahut da kredi kartıyla ödersem ne kadar öderim diye sordum. Memur aynı bu şekilde kuru 20 lira üzerinden hesaplayarak kişi başı yine 330 dolar para alırız dediler. Benim de cebimde bu durumu bildiğim için benim de cebimde nakit olarak dolar vardı. Onunla beraber toplamda 990 dolar para ödeyerek işlemlerimize devam ettik. Tüm bu ödemeler sonucunda vize onayımızı aldık ve bir müddet daha Ankara'da kaldıktan sonra Bursa'ya geri döndük. Tabi buradaki bahsettiğimiz bütün harcamalar Green Card süreciyle alakalı genel harcamalar. Hani Ankara'ya gittiniz, ne kadar kaldınız, orada işte otel ücreti verdiniz mi vesaire. Tüm bu durumlar özel durumlar. Yani belki tanıdığınız vardır, onun yanında kalırsınız ya da işte daha uygun bir otelde kalırsınız ya da orta düzeyde bir otelde kalmak istersiniz. Bu tamamen sizin isteğinize göre değişir arkadaşlar. Ben burada otobüs biletini de ekledim. Çünkü genelde araba kiralamak çok daha maliyetli oluyor. Ben Bursa'dan oraya araba kiralayıp gidersem ödediğim bilet parasından çok çok daha fazla para ödeyeceğim için hiç gerek olmadığını düşünerek direkt otobüsle gittim. Orada da sağ olsun yakınlarımız vardı. Hepsi ayrı ayrı ilgilendi. Konsolosluğa götürdüler. İşte konaklamamız için yardımcı oldular. Bizlere evlerini açtılar. Biliyorsunuz ki kardeşim de zaten oradaydı. Onun yanında bir müddet konakladık. Evet, tüm ödemeler bu kadar sanıyorsunuz değil mi? Ama değil. <laughs> Tüm ödemeler bu kadar değil. Vizenizi alıp Amerika'ya gitmeden önce yapmanız gereken Bir ödeme daha var arkadaşlar. O da 100 KIS dedikleri Urfa, Samsun, Ceyhan, İstanbul, Samsun şeklinde kodlayayım size. Yine yorumlar kısmında da bahsetmiştik. Bazı arkadaşlar sormuştu ne olduğunu. 100 KIS dedikleri ödeme de arkadaşlar şu. Amerika'daki vermiş olduğunuz adrese Green Card ve SSN'inizin basılıp gönderilmesiyle alakalı yapmanız gereken ödeme arkadaşlar. Bunu herkes Amerika'ya girmeden önce yapmanızı tavsiye ediyor. Çünkü oraya gittiğinizde ödeme yaptıktan sonra bir müddet geç gelebilir. O yüzden gitmeden önce yaparsanız Amerika'ya giriş yapar yapmaz bütün bilgileriniz göçmenlik ofisimize iletiliyor. Bu kişi sınırdan, pasaport kontrolünden, havalimanından içeri girmiştir diye bilgilendiriliyor ve Green Card ve SSN'iniz basılıp Amerika'da vermiş olduğunuz adresinize gönderiliyor. Diyeceksiniz ki onun için ne kadar ödedin? Hemen söylüyorum. Burada da yine kişi başı olarak 5 aylık olduğuna bakılmaksızın da Aymira'nın 220 dolar kişi başı ödeme yaptı. Yani 3 kişi toplamda 660 dolar para ödedik arkadaşlar. Bu ödemeyi de 100 KIS'in ilgili sayfasından yaptık. Orada kredi kartı seçeneğini kullanarak ben ödemeyi yaptım. Ödemeyi dolar olarak söylüyor ama benim kredi kartımdan TL olarak çekti. Tabii ki de kuru 18.90 civarında hesaplayarak TL olarak hesabımdan çekti arkadaşlar. Çok büyük bir fark koymadan TL olarak hesabınızdan çekiyor. Tabii kartınızın yurt dışına açık olması lazım. Bunlar ayrı bir detaylar. Şimdi bütün ödemeleri yaptık. Sağlık raporumuzu aldık. Vize mülakatımıza gittik. Vize onayımızı aldık. Amerika'ya girmeden önce Green Card ve SSN kartlarımızın da basılması için ön ödememizi de yaptık. Ne kaldı? Amerika'ya gitmek kaldı. Onun için de uçak bileti almamız gerekiyor arkadaşlar. Uçak biletini de 2 yetişkin, 1 adet de 2 yaş altı bebek yolcu olarak satın aldık. Toplamda detaylarından fazla bahsetmeyeyim çünkü Aymira için yaklaşık 3000 liraya yakın bir para kesti. İşte vergisi, osu busu falan var. Totalde 2 yetişkin, bir de 2 yaş altı bebek yolcu için toplamda 25.250 TL ödeme yaptım. Biletimi de Türk Hava Yolları'ndan aldım. Tabii ki de ben Bursa'da yaşadığım için İstanbul'a da gitmem için bir otobüs bileti de almam gerekiyordu. Onun için de Bursa Terminal'den İstanbul Havalimanı'na direkt giden otobüslerden de 2 adet yolcu bileti aldım. Kişi başı 200 liradan toplamda 400 TL para da oraya ödedik arkadaşlar. Evet, bu kadar yeter artık. Gidene kadar da süreçle alakalı bir ödeme yapmayalım diyoruz. Tüm harcamaları gözden geçirmek gerekirse Türk lirası bazında toplamda uçağa binene kadar ödeme yapmışız arkadaşlar. Gelelim bir de dolar olarak yaptığımız ödemelere. Merak etmeyin, toplamda hepsinin Türk lirası olarak ne kadar tuttuğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Dolar olarak da toplamda ödeme yapmışız. Hepsini ama hepsini bir araya topladığımızda Türk lirası olarak 85.586 TL para yapıyor.
Türk lirası olarak toplamda 85.586 lira harcama yapmışız arkadaşlar. Ne kadar da büyük bir tutar, 85.000 TL değil mi? Ama olaylara pozitif yönünden bakmayı tercih ediyorum. Çünkü her zaman bunun faydalı olacağını düşünerekten pozitif düşünmeye çalışıyorum. Tekrar 18.80 üzerinden hesaplarsak dolar olarak da toplamda 4550 dolar harcama yapmışız yaklaşık olarak. Düz olarak hesaplıyorum. Hiç hani küsuratlarına takılmıyorum. 4550 dolar bazında harcama yapmışız. Uçak biletinden otobüs biletine kadar bütün harcamalar. Niye dolar olarak hesaplıyorum? Çünkü artık uçağa bindikten sonra benim için her şeyin, bütün harcamaların, gelirlerin ve giderlerin dolar olarak hesaplanacağından kaynaklı artık bütün ödemeleri dolar olarak hesaplıyorum. 85.000 lira Türkiye şartlarında çok çok güzel bir rakam. Yani burada bugünkü asgari ücretle bir kişinin yaklaşık bir yıllık geliri demek arkadaşlar. Pozitif düşünerekten bu tutara bir de Amerika açısından bakalım. Amerika'da yaklaşık 1,5-2 ay çalışarak 4500 dolarları elde edebiliriz rahatlıkla. Yani 1,5-2 ayımızın alınmasına razıyız. 29 yaşıma kadar ne 1,5-2 aylar verdim, karşılığında hiçbir şey alamadan bu düzen içerisinde. O yüzden pozitif düşünüyorum ve gerekirse 2 ay değil 5 ay dişimizi sıkarız ama bir şekilde Allah'ın izniyle düzenimizi oluştururuz diye düşünüyorum. O yüzden 1,5 aylar, 2 aylar onların olsun, geriye kalan bütün aylar bizim olsun diyorum. Ve bu şekilde noktalamak istiyorum arkadaşlar. Evet, bütün detaylardan bahsettim diye düşünüyorum. Kısım kısım dolar olarak, Türk lirası olarak yaptığımız harcamalardan bahsettim. Totalde de en son ne kadar Türk lirası harcamışız ya da ne kadar dolar olarak para harcamışız, bundan da bahsettim. En başında da söylediğim gibi bu detaylardan herkes bahsetmeyebilir arkadaşlar. Çünkü birçok insan haklı olarak bunu özel olarak görüyor. Ben hiçbir şekilde aman ne gerek var, niye bu kadar özelini söyleyeyim ya da bu kadar neden detaya gireyim diye düşünmüyorum. Çok büyük bir kaybı yok. Bildiklerimi paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Olur da bir kişiye faydamız dokunur diye bildiklerimizi aktarmaya çalışıyoruz. O yüzden abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmından veyahut da Instagram hesabımız Selimgiller'den bize ulaştırabilirsiniz. Emin olun en kısa süre içerisinde elimizden geldiği kadar doğru cevaplar vererek sorularınızı cevaplandırmaya çalışıyoruz. Bilmediğimiz kısımları da inanın ki araştırarak sizlere cevap verme gayretinde oluyoruz. Bir sonraki içeriğimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands.